Kabızlığa ne iyi gelir? Lif yönünden zengin sebze, özellikle posalı meyveler, bakliyat ve tahıllı gıdaları tüketmek, su başta olmak üzere bol sıvı almak ve düzenli egzersiz kabızlığı sonlandırmaya yardım eder. İncir, elma, kivi, havuç, üzüm, avokado, kuru erik, kayısı, fasulye, mercimek, ıspanak, brokoli ve keten tohumu lif yönünden zengin besinler arasında yer alır. Kabızlığa iyi gelen yöntemler şunlardır: lifli ve posalı sebze, meyve ve tahıllarla beslenmek, bol su ve sıvı tüketmek, daha sık hareket edip egzersiz yapmak, sinameki, kara hindiba, nane ve yeşil çay gibi bağırsak uyarıcı çaylar içmek, kefir, yoğurt ve lahana turşusu gibi kabızlık önleyici probiyotikler yemek, laksatif etkisi bulunan zeytinyağı yudumlamak. Kabızlığı devam ettirebilecek muz, kırmızı et, pirinç, fast food ve kızarmış gıdalara ara vermek.